Sekizinci soruda bir yayın evi kitap yazımında kullanılacak sorulara zorluk derecesine göre numara veriyor. bir numara kolay, iki numara orta, üç numara zor soru olarak numaralandırıyor. Şöyle diyelim o zaman biz de bir numara, iki numara ve üç numara olarak belirtelim. Bu sorulara verilen soru başı ücret soru numarasıyla doğru orantılı. Soru başı ücret için bunlar doğru orantılı olacak. Şöyle belirtelim o zaman, ücret diyelim. Doğru orantı olduğuna göre o zaman bir numaralıya X T L verilecek, iki numaralıya iki X T L verilecek, üç numaralıya ise üç X T L ödenecek. Kitapta bulunacak kolay, orta ve zor soru sayıları ise soru numaraları ile ters orantılı. O zaman soru sayısı için ters orantılıysa şimdi şöyle dememiz lazım. bir, iki ve üçün ortak bir katını aldığımız zaman altının bir katı olacak. Mesela altı K diyelim ona. Ters orantı olacaksa o zaman bir numaralı, bir numaralı yani kolay olan soruların en fazla sayıda soru belirtmesi lazım. O zaman bunların hepsini altı K'yı eşitleyecek şekilde biri şöyle diyeceğim. bir numaralıdan altı K kadar soru var. iki numaralıdan üç K kadar soru var. üç numaralıdan ise iki K kadar soru var. Sonuç olarak en fazla en zor olan yani üç numaralıda en az soru sayısı oldu. bir numaralıda en fazla soru sayısı oldu ve ters orantılı belirtmiş olduk. Buna göre iki bin iki yüz tane sorudan oluşan bir soru bankası için. Şimdi soru sayısını biz altı K, üç K ve iki K dedik. Sonuç olarak burada topladığımız zaman bunları on bir K geldi. Soru sayısını on bir K bulduk. Bize on bir K'nın iki bin iki yüze eşit olduğunu söylüyor. Buradan da sadeleştirdiğimiz zaman K'yı iki yüz olarak bulduk. Bir soru bankası için soru yazan yazarlara on sekiz bin T L ücret ödendiğine göre bir adet zor soru için yazara kaç T L ödenmiştir? Şimdi ücret için şöyle diyeceğim. Normalde mesela bir tane soru için bir numaralıya X T L veriliyordu. altı K kadar var bir numaralı sorudan. O zaman altı K çarpı X kadar ücret ödenmiş olacak. Şöyle hesaplayalım o zaman. altı K X geldi. Artı iki numaralı için bir soru için iki X T L ödeniyordu. üç K kadar soru var. Dolayısıyla buradan da altı K X geldi. Burada da yine aynı şekilde üç X çarpı iki K'dan yine altı K X oldu. Yani sonuç olarak on sekiz K X kadar ücret ödenmiş olacak. K değerini zaten biz iki yüz olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla burası o zaman çarptığımız zaman üç bin altı yüz X T L ücret ödeneceğini söylüyor. Bunun on sekiz bin T L'ye eşit olduğunu vermişti. Dolayısıyla buradan X değerimizi sadeleştirdiğimiz zaman da beş geldi. Bizden bir adet zor soru için yazara kaç T L ödenmiştir diye soruyor. Bir adet için üç X T L ödeniyordu. X'i de beş bulduğumuza göre üç çarpı beşten on beş T L ödeneceğini buluyoruz.